Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere basketbol saha ölçüleri ve oyun kurallarını anlatacağım. Basketbol, beş kişilik takımlardan oluşan, topla ve elle oynanan bir takım sporudur. Basketbolda sayı elde edebilmek için yerden yüksekliği üç sıfır beş metre olan bir çemberden topun geçirilmesi gerekir. Basketbol saha ölçüleri profesyonel müsabakaların oynanacağı sahalarda FİBA tarafından yirmi sekiz metre uzunluğunda on beş metre genişliğinde olarak açıkça belirtilmiştir. Dünyanın çeşitli yerlerinde ve sokak basketbolu gibi amatör spor alanlarında ise basketbol sahası ölçüleri değişkenlik gösterebilmektedir. Basketbol topunun çevresi yaklaşık yetmiş beş yetmiş sekiz santimetre, ağırlığı ise altı yüz altı yüz elli gramdır. Takımlar ve oyun süresi. Bir takım en fazla on iki kişiden oluşur. Bu oyuncuların beş tanesi saha içinde, yedi tanesi ise kenarda bulunmaktadır. Maçtan önce takım oyuncularının isminin bulunduğu liste hakeme teslim edilir. Maç kağıdında ismi bulunan tüm oyuncular geç gelseler dahi oyuna dahil olabilir. Basketbol her biri on dakika oynanan dört periyottan oluşur. Periyotların arasında ikişer dakika dinlenme süresi verilir. İlk iki periyoda birinci devre, son iki periyoda ikinci devre denir ve devreler arasında on beş dakikalık dinlenme süresi verilir. İkinci devre bittiğinde beraberliğin bozulmaması durumunda uzatma periyotları oynanır. Uzatma periyotları eşitlik bozulana kadar beşer dakika oynanır. Oyunun başlaması. Birinci periyot hava atışıyla birlikte topun hakemin ellerini terk ettiği anda başlar. Diğer periyotlarda ise top rakip alandaki hakem masasının karşısında belirlenen bölgeden yapılan atışla başlar. Eğer takımlardan biri beş oyuncudan az ise maç başlayamaz. Böyle durumlarda oyun rakip tarafından yirmi sıfır kazanılmış kabul edilir.
İkinci devrede takımlar sahaları değiştirir ve ilk yarı hücum ettikleri potayı savunur. Tüm uzatma periyotlarında ise takımlar son periyotta hücum ettikleri potaya hücum etmeye devam eder. Hava atışı ve pozisyon sırası. Hava atışı birinci periyot başlangıcında orta dairede herhangi iki rakip arasında topun havaya atılarak oyunun başlatılmasıdır. Hava atışına katılacak oyuncular ayakları orta dairenin kendi sahalarına yakın kısmında pozisyon alır. Daha sonra hakem topu dik olarak herhangi bir oyuncunun sıçrayarak yetişemeyeceği yüksekliğe atar. Top en yüksek noktaya ulaştığında sıçrayan oyuncular topu almaya çalışır. Bu sırada top rakibe, takım arkadaşına ya da zemine temas etmeden topa ikinci defa dokunulamaz. Hava atışı birinci periyot başlangıcında tutulmuş top kararı verildiğinde, top saha dışına çıktığında ve hakemlerin topu hangi takımdan dışarı çıktığına karar veremediği ve benzeri durumlarda uygulanabilir. Topla oynama. Oyun sırasında top sadece eller ile oynanır. Oyuncu topla koşmamalı, bilerek bacağının herhangi bir kısmıyla topa temas etmemeli ve topu yumruklamamalıdır. Atış halindeki oyuncu. Şut, oyuncunun oyun sırasında ya da serbest atışla topu rakip potaya doğru atmasıdır. Tipleme, topun el veya eller ile rakip potaya doğru yönlendirilmesidir. Smaç, topun el veya eller ile potanın içine baskı yapılarak atılmasıdır. Atış hali, oyuncunun rakip potaya şut, smaç ya da tipleme amacıyla hareketlenmesiyle başlar ve topun oyuncunun ellerini terk etmesi, oyuncunun havada olması ve ayaklarının zemine değmesiyle biter. Sayı. Canlı bir topun potaya girmesi durumunda atış sayı olarak değerlendirilir. Topun küçük bir kısmının çemberin içinde ve çember seviyesinin altında olduğu durumlarda top potanın içinde kabul edilir. Top rakibin potasından geçtiğinde atış serbest atıştan yapıldıysa bir, iki sayılık bölgeden yapıldıysa iki, üç sayılık bölgeden yapıldıysa üç sayı olarak kabul edilir. Bir oyuncu istem dışı olarak kendi potasına sayı yaparsa rakibine iki sayı verilir ve sayı rakip takım kaptanına yazılır. Eğer oyuncu bilerek kendi potasının içine topu geçirirse bu sayı olarak değerlendirilmez.
Oyuncu değişikliği. Topun öldüğü durumlarda sınırsız oyuncu değişikliği yapılabilir. Beşinci faulünü alarak diskalifiye olan oyuncunun yerine yaklaşık otuz saniye içerisinde başka oyuncu alınmalıdır. Pivot hareketi ve yürüme. Pivot hareketi, topun elle tutulup bir ayak kaldırılmadan diğer ayak ile herhangi bir yöne doğru yapılan harekettir. Top tutulduktan sonra iki ayağın yerden kesilmesi yürüme yani hatadır. Zaman kuralları. üç saniye kuralı. Oyuncu rakip sahadaki kısıtlamalı alanda yani çember altındaki boyalı alanda üç saniyeden fazla kalamaz. Oyuncunun kısıtlamalı alandan çıkmış sayılması için her iki ayağının da kısıtlamalı alan dışındaki zemine temas etmesi gerekir. beş saniye kuralı. Canlı bir topu tutan oyuncuya rakibi bir metreden fazla olmayan bir mesafeden savunma yapıyorsa oyuncu yakından savunuluyor demektir. Yakından savunulan bir oyuncu beş saniye içinde pas vermeli, şut atmalı ya da dribling yapmalıdır. sekiz saniye kuralı. Topu geri sahada kontrolüne alan oyuncu sekiz saniye içinde rakip yarı sahaya geçirmelidir. Yani kendisi geçmese de pas vererek topu takım arkadaşlarına ulaştırmalıdır. Aksi durumda top rakibe geçer. yirmi dört saniye kuralı. Canlı topu kontrolünde bulunduran takım yirmi dört saniye içinde hücumunu bitirmesini bildiren kuraldır. yirmi dört saniye süresinin bitimine doğru sahadan bir şut atıldığında eğer top elden çıktıktan sonra işaret verilmişse atış geçerlidir. Böyle bir durumda top sepete girerse sayı olarak kaydedilir. Çembere değer ancak sepete girmezse oyun devam eder ve yirmi dört saniye süresi tekrar başlar. Geri sahaya dönen top. Hücum halinde olan takım oyuncularının topu geri sahaya, vücudunun bir kısmı geri sahada bulunan takım arkadaşlarına ya da hakeme temas ettirmeleri hallerinde ortaya çıkan bir durumdur. Ceza olarak rakip, ihlalin yapıldığı yere en yakın noktadan topu oyuna sokar. Mola. Her takımın her periyotta birer mola hakkı vardır. Her molanın süresi bir dakikadır. Son periyodun son iki dakikasında her iki takımın birer mola hakkı daha vardır. Uzatma periyotlarında ise her iki takımın birer mola daha hakkı vardır.
Faul. Faul, rakibe illegal kişisel temas veya sportmenlik dışı davranışlarla ilgili kurallara aykırı durumdur. Kişisel faul, illegal temaslardan doğan fauldür. Bu faul, atış halinde oyuncuya yapılırsa atış cezası uygulanır. Kişisel faul uygulandığı oyuncu iki sayılık bölgeden atış halinde ise iki serbest atış, üç sayılık çizginin gerisinde atış halinde ise üç serbest atış cezası uygulanır. Atış halinin dışındaki faul cezaları için faulün yapıldığı alana göre farklı uygulamalara gidilir. Takım faul hakkı dolmadı ise faulün yapıldığı yere en yakın bölgeden kenar atışı ile oyuna başlanır. Takım faul hakkı doldu ise faul nerede yapılırsa yapılsın iki serbest atış cezası uygulanır. Ön sahada yapılan faullere kalan süre on dört saniyenin altında ise hücum süresi on dört saniye ile yenilenir. Çift faul, karşılıklı faul. İki oyuncunun karşılıklı illegal teması ya da karşılıklı şiddetli teması ile oluşan fauldür. Teknik faul, oyuncuların ya da kenar yönetim ekibinin hakemlere, oyunculara ya da rakip kenar yönetimine karşı gösterdikleri uygunsuz davranışlardır. Sportmenlik dışı faul. Oyun esnasında topa yönelik olmayan, aşırı sert temas içeren, özellikle de hızlı hücumlarda sayıya giden oyuncuya yapılan faulleri kapsar. Hakem yargısı önem taşır. Serbest atış cezası uygulanır. İki kez sportmenlik dışı faul yapan oyuncu diskalifiye edilir ve oyuna devam edemez. Diskalifiye. Diskalifiye edici faul, bir oyuncu ya da takım görevlilerinin göze batan herhangi bir sportmenlik dışı davranışıdır. Antrenör diskalifiye olursa yerine yardımcı antrenör geçecektir. Yardımcı antrenör aynı durumda kalırsa yönetimi takım kaptanı yapabilir. Yani mola istemini ya da oyuncu değişikliğini seçilen bir oyuncu masa hakemine iletebilir. Bir oyuncunun beş faulü. beş faul alan bir oyuncu bir hakem tarafından bilgilendirilir ve oyunu hemen terk eder. beş faul alan oyuncu otuz saniye içinde başka bir oyuncuyla değiştirilmelidir. beş faul yapan oyuncu o müsabaka süresi devam ederken bir daha oyuna dahil olamaz. Yerine başka bir oyuncu girebilir. Müsabaka üç oyuncu kalana kadar devam eder.
Takım faulleri. Takım faulü bir oyuncu tarafından yapılan kişisel, teknik, sportmenlik dışı ya da diskalifiye edici fauldür. Bir takım bir periyotta dört takım faulü yaptığında o takımın takım faul hakkı dolmuş olur. Bu durumda sonraki fauller nerede yapılırsa yapılsın cezası iki serbest atıştır. Bir uzatma periyodunda yapılan tüm fauller dördüncü periyotta yapılmış gibi değerlendirilir. Hakemler. Basketbol maçlarında sahada bir baş hakem ve iki yardımcı hakem görev alır. Masada ise birer sayı hakemi, yardımcı sayı hakemi, saat görevlisi ve yirmi dört saniye görevlisinden oluşan hakemler görev alır. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda sizlere basketbol saha ölçüleri ve oyun kurallarını anlattım. Bir sonraki videomuzda ise basketbol temel tekniklerinden bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın.